Efendim herkese selamlar. Poco'dan M4 Pro 5G modeli incelemeye geldi. Direkt firmadan geldiği için çok kısa sürede Türkiye'de satışa sunulacak demektir. Henüz fiyatı belli değil. Biz bu videoda kutu içeriğine ve telefonun genel özelliklerine bir ilk bakış yapalım. Hem fiyat belli olsun hem ben ürünü biraz kullanayım. Ardından farklı bir, daha detaylı bir inceleme videosuyla karşınızda olurum. Gelin tepe kamerasına geçelim ve M4 Pro'nun hem kutu içeriğine hem de cihaza bir bakalım. Ben şöyle bir jelatininden kurtarayım. Klasik sarı ve siyah renklerinin olduğu bir Poco kutusu. İlk olarak sanıyorum ki aksesuarların olduğu şöyle stickerlar çıktı, yapışkanlar. Güvenlik ve hızlı başlangıç kılavuzu, garanti belgesi gibi dokümanlar ve şeffaf bir kılıf çıktı. Şöyle kılıfı göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi standart, şeffaf ve şu şekilde esnetebileceğiniz bir kılıf. Telefonumuzun kendisi burada Dimensity 810 5G işlemcisinin olduğu belirtilmiş. 33 Watt'lık bir hızlı şarj desteğine sahip 5000 mAh'lik bir pilimiz var. 90 Hz'lik Dynamic Switch Dot Display demiş. Yani tam ortada kameranın oluşturduğu bir çentiğimiz var. 90 Hz'e kadar da yenilenebilen bir ekranımız var. Zaten özellikleri daha detaylı birazdan anlatacağım. Ana kameramız 50 megapiksel ve AI yani yapay zekayı tabii ki destekliyor. 16 megapiksellikte bir ön kameramız varmış. Ben şimdi bunları açarım. Bir kutu içeriğini bitirelim. Cihaza zaten daha yakından bakacağız. Bu az önce bahsetmiş olduğum 33 Watt şarjı destekleyen adaptörümüz. Bir tane USB tip C kablomuz standart 1 metre. Onun dışında da kutu içerisinde herhangi bir şey yok. Kılıf ve şarj aleti var. İsterseniz ben şu etiketleri falan bir sökeyim. Hem tasarımına hem de özelliklerine bakalım. Telefonumuzun ilk kurulumu gerçekleşti. İsterseniz parmak izi testiyle başlayalım. Valla canavar gibi, gördüğünüz gibi gayet hızlı bir parmak izimiz var. Şimdi telefonun özelliklerine geçmeden tasarımına baktığımızda benim elimdeki model Poco'nun kendi sarısını kullanıyor ve hep söylüyorum, sarı ve siyah renkler gerçekten çok güzel bir uyum içerisinde hoş görünüyorlar. Farklı renkleri de var bu arada. Türkiye'ye de sanıyorum ki tek bir renk gelmez ama dediğim gibi benim elimdeki Poco'nun kendi sarısını kullanan model. Arka tarafta kameraya çok yansıyor mu bilmiyorum ama birazcık böyle Dokulu bir yapı var. Dokunduğunuzda anlıyorsunuz. Hem arka yüzey hem de cihazımızın yan çerçeveleri plastik. Zaten güç tuşuna entegre parmak izi sensörünün olduğunu söylemiştim. Burada ses açma ve kısma tuşlarımız var. Alt tarafta kablolu kulaklık kullananlar için 3.5 mm'lik kulaklık girişi olması güzel. USB tip C ve hoparlör ızgarası var. Telefonun bir artı yönü de stereo hoparlör var. Bir tanesi burada, bir tanesi de hemen ön kameranın üstündeki ahize bölümünde olmak üzere. Performansını vesaire telefonu kullandıktan sonra anlatırım zaten. Bu arada telefon kutu içerisinden ekran koruma camı uygulanmış şekilde geliyor. Şu an tabi belli olmuyordur ama ben kamera deliğinin oradan ve dokunduğumda anlıyorum. Bu da küçük ama hoş bir detay. Şimdi görmüş olduğunuz ekran 6.6 inç boyutlu. Sanıyorum ki Poco M4 Pro'nun hani insanlar tarafından eleştirilecek ya da beğenilmeyecek en temel konusu IPS LCD ekran kullanıyor olması. Zira biliyorsunuz çok ciddi şekilde bir Süper AMOLED tarikatı var, Süper AMOLED isteyen. Bu telefonda IPS LCD panel kullanılıyor. Fiyat birazcık bu konularda yorum yapmamızı kolaylaştıracak. Ekranda dediğim gibi 90 Hz'lik bir tazeleme hızı var. Adaptif şekilde sizin telefonu kullandığınızda eğer yüksek tazelemeyi destekleyen bir oyun oynuyorsanız telefon 90 Hz'de çalışıyor. Atıyorum YouTube'da video izliyorsanız 60 Hz'e otomatik olarak geçiyor. Buradan da manuel olarak isterseniz 60 ve 90 olarak ayarlayabiliyorsunuz. Ekran çözünürlüğümüzün de 1080p Full HD'ye denk gelen 1080'e 2400 olduğunu belirteyim. Corning Gorilla Glass 3 ile de korunduğunu belirtmişler bu ekran camı haricinde. Şimdi bence bu telefonun en önemli artısı işlemcisi olacak. Zira ben son dönemde incelediğim MediaTek'in Dimensity serisi işlemcilerinden hem performans hem de genel özellikler olarak gayet iyi sonuçlar aldım. Bu cihazın da içerisinde 5G'yi destekleyen 810 işlemcisi var. MediaTek'in Dimensity 810 5G işlemcisi ki 6 nanometre üretim sürecinde üretilen gayet güncel ve güçlü bir işlemci. Tabii ki telefonun fiyatı açıklandığında daha keskin yorumlar yapabileceğim ama bence bu telefonun en önemli artısı işlemcisi olacak. İki farklı versiyonu var dünyada. 4 GB RAM ve 6 GB RAM olmak üzere. Bende şu anda 6 GB RAM ve 128 GB depolama olan sürümü yer alıyor. Büyük ihtimalle Türkiye'de her iki versiyonda olur diye tahmin ediyorum ama yine resmi olarak satışa çıktığında bunu göreceğiz. Şimdi ana kameramız en tepede zaten görebileceğiniz gibi 50 megapiksellik bir ana kameramız bulunuyor. Onun da hemen altında 8 megapiksellik bir tane ultra geniş açı kameramız var. Tabii ki bu bir İnceleme videosu değil, bir kutu açma ve genel özelliklere bakma videosu ama hani en azından fikir sahibi olun diye odamda böyle çektiğim birkaç fotoğraf örneğini şu anda ekranlarınıza getiriyor olacağım. Şey de bence doğru tercih olmuş. Buraya yani sırf var demek için 2 megapiksel makro koymamak bence daha mantıklı. Ama tabii ki önemli olan 50 megapiksellik bu ana kameranın nasıl sonuçlar verdiği. İnceleme videosunda detaylı pek çok farklı koşulda zaten fotoğraf çekip sizlere onu anlatacağım. Bağlantı seçeneklerinde NFC var. Şuradan hemen göstereyim. Kabul et diyelim. Geri çıkalım. Şurada bağlantı paylaşıma geldiğimizde gördüğünüz gibi NFC var. Bluetooth 5.1 var ve 802.11 AC yani Wi-Fi 5 desteği var. Onları belirteyim. Zaten 5000 mAh'lik bir pile sahip olduğunu ve 33 Watt'a kadar da hızlı şarj desteklediğini söylemiştim. Onun dışında atladığım herhalde bir özellik yok. Stereo hoparlörden vesaire bahsettik. Bu video zaten dediğim gibi bir kutu içeriğine bakalım. Ardından da telefonun genel özellikleriyle bizlere neler sunuyormuş onları görelim videosuydu. Önümüzdeki günlerde Poco M4 5G modeli Türkiye'de satılacak ve biz de bu sayede resmi satış fiyatını öğrenmiş olacağız. Ben de o arada cihazla ilgili testlerimi yaparım, cihazı kullanırım. Önümüzdeki günlerde fiyat belli olduktan sonra çok daha kapsamlı, detaylı bir deneyim videosu, bir inceleme videosuyla karşınızda olurum. Her zaman olduğu gibi Poco M4 5G ile alakalı düşüncelerinizi lütfen aşağıda yorumlar bölümünde benimle paylaşın. Bana destek olmak için bu tarz içerikleri beğeniyorsanız kanalıma abone olup bu videoya bir like atmanız yeterli olacaktır. Bir sonraki videoda görüşürüz.